Mevlana'nın Mesnevisine bakalım. Bakalım Mevlana bu kitabı kendisi mi yazmış? Bu kitap kimden gelmiş? Bu kitabın kaynakları neler? Hani bir kitap okuduğumuz zaman arka tarafına bakarız, kaynakçayı okuruz. Deriz ki şu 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 eserlerden almış. Peki Mevlana Mesnevisini nereden aldı? Yeni Şafak Kültür Hizmeti, işte Kültür Armağanı diye de ayrıca yazılmış bir üçüncü sayfada. Hazırlayan Adnan Karaismailoğlu. Bu kitabın, bu Mesnevi kitabın ön sözünde Mevlana şöyle demektedir. Bu Mesnevi kitabıdır. Mevlana kendi eserini tanıtıyor bize. O ulaşma ve kesin bilme sırlarını açıklamada dinin asıllarının asıllarının asıllarıdır. O Allah'ın en büyük fıkhıdır. Allah'ın en aydınlık yoludur ve Allah'ın en açık delilidir. Işığının hali içinde kandil bulunan kandillik gibidir. Sabahın ilk anlarından daha parlaklık verir. O pınarları ve dalları bulunan gönül cennetleridir. Onda bu yolun oğullarında Selsebil diye adlandırılan bir pınar vardır ve makam ve keramet sahiplerince en hayırlı makam ve en güzel dinlenme yeridir. Ulu kişiler orada yerler, içerler. Özgür kişiler orada huzur bulur ve neşelenirler. O Mısır'daki Nil gibi sabredenler için içecektir. Firavun soyuna ve kafirlere hasrettir. Allah'ın dediği gibi onunla çoğunu saptırır, çoğunu doğru yola götürür. Allah Mesnevi'de bir kısım insanı saptırıp bir kısmına hidayet veriyormuş. Gerçekten o gönüllere şifadır, hüzünlere ciladır ve Kur'an'ı açıklayıcıdır. Rızıkları genişletir ve ahlakı güzelleştirir. Burada Kur'an-ı Kerim açıklayıcıdır denilince biraz bir yumuşama varmış gibi gösteriyor ama Kur'an-ı Kerim'in niye açıkladığını da söylüyor. Kerem sahibi ve salih yazıcıların elleriyle yazılmıştır. Temiz kişilerden başkasının ona dokunmasını men ederler, alemlerin Rabbinden indirilmiştir. Batıl ona önünden ve arkasından gelemez. Allah gözetir ve korur. O en iyi koruyucudur ve merhametlilerin en merhametlisidir. Mesnevi'nin başka lakapları da vardır. Yüce Allah ona lakap verdi. Şimdi Kur'an-ı Kerim açıklayıcıdır. Neden? Çünkü bu da alemlerin Rabbinden gelmiştir. Buna Kur'an-ı Kerim'i açıklamak denmez. Kur'an-ı Kerim'e rakip bir kitap denilir. Bu Allah'a karşı, Allah'a karşı atılmış çok büyük bir iftiradır.
Şimdi
Hani korkunç bir şey. Bu ön söz hakkında.
peki şöyle bir şey var. Peki onun tevili yapılır mı?
Şimdi Vedat burada şunu sormak lazım. Biz burada bunları okuduk ama bu sözlerin tevili var mı? Yani Mevlana gerçekten Allah'tan geldiğini mi iddia ediyor bu kitabı?
Tenzilun min Rabbil alemin diyor Mesnevi için. Alemlerin Rabbinden indirilmiştir.
Bunu nasıl anlamalıyız?
Nasıl anlayacağız? Bu belki hani e, bir tevili var mıdır acaba?
Bakalım.
Diyelim. Bakalım burada Mes- Mevlana ne söylüyor?
Şimdi burada Me- Mevlana kendi
Önce okumuş kitabı tanıtalım. Şark İslam Klasikleri Mesnevi. E, bu kitap Milli Eğitim Bakanlığı tarafından basılmış.
Milli Eğitim Bakanlığı
Veled İzbudak tarafından tercüme edilmiş. Veled İzbudak anne tarafından Mevlana'nın torunlarındandır. Abdülbaki Gölpınarlı da gözden geçirip şerh etmiştir. Dolayısıyla her ikisi de Mevlevilerin son derece önemsediği insanlardır. Şimdi onların ağzından dinliyoruz. Biz yorum yapmadan bakalım ne diyecekler.
şimdi kendi kitabıyla alakalı Mevlana şöyle söylüyor. Bu yani Mesnevi ne yıldız bilgisidir, ne remil, ne de rüya. Tanrı doğrusunu daha bilir ya, Tanrı'nın vahyidir. Sofiler bunu halktan gizlemek için gönül vahyi demişlerdir. Şimdi Sofiler bunu tevil yoluna gitmişler. Çünkü siz halkın içerisinde bu Allah'ın vahyidir Mesnevi diye çıktığınız zaman sen peygamber misin? Son peygamber Muhammed Aleyhisselam, sen yeni bir peygamberlik iddiasında çıkıyorsun diye reddiyeler e, ortaya çıktığı için Sofiler de, Mevlana'nın talebeleri de, yani orada vahiyden kasıt e, e, Muhammed Aleyhisselam'a gelen vahiy gibi değil yani.
Az önce yaptığımız teviller.
Yani sezgisel ilham, sezgisel ilham babındadır diyorlar.
Yaptıkları teviller.
Neden bunu söylüyorlar? Halktan gizlemek için. Böyle tevile gidiyorlar. Sen istersen onu gönül vahyi farz et. Yani o sen öyle zannet. Sofilerin bunu işte gizlemek için söyledikleri bir bahane. Öyle zannet. Gönül zaten onun nazargahıdır. Gönül ona agah olunca nasıl hata eder? Ey mümin, sen Tanrı'nın nuruyla bakar görürsün. Hatadan ve yanılmadan eminsin. Yani bu zaten şeyde de Mesnevi'nin ön sözünde onun Allah'ın bizzat koruduğunu ve hatadan
Evet. Evet. Aynen öyle.
uzak olduğunu söylüyor.
Diyor ya burada hani doğrusunu daha iyi bilir ya Tanrı vahyidir diye. Yani açıkça söylüyor burada.
Onu söylüyor. İşte bunu tevile kalkmak isteyenleri de eleştiriyor. Yani niye tevil ediyorsunuz? İnsanlardan gizlemek. Tevil etmeye gerek yok. Bu Allah'ın vahyidir. Bu kadar basit. Şimdi
Peki bu mısraların şerhinde ne var?
Süley, e, Abdülbaki Gölpınarlı bunu şerh etmiş. Yani burada Mevlana'nın ne demek istediğini e, şerh etmiş. E, şerh ederken de şunları söylemiş. Bunlar daha fena. Sofiler kalplerinde dolan ilahi bilgiye yahut keşfe varidat Tanrı'dan gelenler derler. Onlarca erenlerin sözleri de vahiyden başka bir şey değildir. Hatta nübüvveti yani peygamberliği iki kısma ayırıp bir kısmını nübüvveti teşriiye, şeriat kurucu peygamberlik, bir kısmını da nübüvveti tarifiye, şeriatı anlatan, Tanrı'nın sırlarını bildiren peygamberlik derler.
Her veli ve bilhassa zamanın sahibi olan kutup nübüvveti tarifiye ile peygamberdir.
Bütün velileri ne yaptı? Veli kabul ettiklerini, bütün tarikat şeyhlerini, bütün evliya kabul ettiklerini ne yaptı?
Ya şimdi burada aslında ya burada aslında bu adama teşekkür etmek lazım.
Peygamberdir diyor.
Çünkü hani en azından bunu kabul etmiş yani. Çünkü bunun zaten e, sağa sola çekilir bir tarafı yok. Baştan beri okuduklarımızda da baktığımızda e, bunun peygamberlik dışında başka bir şeyle isimlendirmenin mümkünatı yok. Burada kabul etmiş yani bunun peygamberlik olduğunu, bunun başka türlü isimlendirilemeyeceğini peygamberlikten e, bunu kabul etmiş. Tek fark demiş, şeriat getiren peygamberlik ayrıdır demiş. Bir de o getirilen şeriatı işte uygulayan peygamberlik babında, onu açıklayıcı peygamberlik babında peygamberliği ikiye ayırmış. Fakat, şimdi devamında, fakat Muha- Hazreti Muhammed'e hürmet ve şeriat edebine riayet bakımından peygamberim diye meydana çıkmaz.
Ne kadar mütevazi insan.
Çok ya bunlar ne diyorsun?
Yani Hazreti Muhammed'in karizması çizilmesin diye biz peygamberi demiyorlar. Yani siz anlayın da biz demeyelim.
E, peygamberler tabii ki peygamberler ama şimdi biz peygamberiz diye meydana çıkıp da Hazreti Peygamber'in e, tabii makamına söz söyletmek de olmaz.
Rencide mi edelim yani? E tamam da az önce peygamberliği şeriat getiren ve getirmeyen diye ikiye ayırdı. Söyle. E söyle. Ne, ne değişecek? Madem kendinden eminsin. Madem bir sıkıntı yok, şeriat getirmemişsin, peygamber olduğunda söyle. Ne değişecek?
Bu inanışın ileri gidişinden veli, Nebi'den üstündür akidesi çıkmıştır.
Evet, maalesef.
Peygamberlikten de üstünlü oldular bir anda.
İşte neden peygamberden üstün oluyor Vedat? Çünkü peygambere vahiy getiren kimdir? Melektir.
Melektir.
Peki veli vahiy nasıl alır? Hiç meleğe ihtiyaç duymadan alır.
Doğrudan kaynağından.
İşte.
Şimdi bunu da açıklıyorlar. Veliler neden nebilerden, nebilikten üstün, velilik neden nebilikten üstündür? Yalnız bak buradaki cümle de aslında e, direkt şey bak. Bu inanışın ileri gidişinde ileri gidişinden veli nebiden üstündür akidesi çıkmıştır diyor. Veli nebiden üstündür akidesi, yani aslında bu cümle de kendi içlerinde yanlış. Velilik nübü, nübüvvetten üstündür demeleri gerekiyordu aslında. Nebide bir peygamberlik bir de velilik vardır. Şimdi nebi olan bir kişide bir nübüvvet var, bir de velayet var. Velilik vardır. Peygamberlik Tanrı ile kul arasında vasıta oluşturur. Bu bakımdan peygamber peygamberliği itibariyle halkla uğraşır. Halbuki velilik hakla olan muameledir. Yani peygamberlik halkla, insanlarla münasebet, velilik ise Allah ile olan bir münasebet. Bu yüzden peygamberin veliliği peygamberliğinden üstündür diyenler olduğu gibi Şeyh-i Ekber diye anılan Muhittin Arabi gibi Hatemi velayet olduğunu iddia ederek veliliğinin bütün peygamberlere feyiz verdiğini, ve kendisindeki velayetin Hazreti Muhammed'in velayeti olup ondan ayrı olmadığını söyleyen ve adeta peygamberlik iddiasına girişenler de vardır.
Evet.
Benim velayetim bütün nebilere e, feyiz vermiştir diyor. Ve benim velayetimin de Muhammed'in velayetinden hiçbir farkı yoktur diyormuş Muhyiddin İbn Arabi. Zaten fususu geçtiğimizde o belli olacak. Peygamberliği kısmi yani suluk ile kazanılır bir mertebe sayanları ve binaenaleyh Hazreti Muhammed'in hatem yani son peygamber oluşunu tevil edenleri bile bulunmuştur.
Evet maalesef.
Yani şimdi son peygamber kısmını tevil edenlerle ilgili zaten bir metin okuyacağız. Olmuştur. Hicri beş yüz seksen yedide Halep'te öldürülen Şeyh Şihabettin Maktul de bu inanıştaydı. Mevlana da bu beyitlerde Mesnevi'nin vahiy olduğunu söylüyor. Zaten altı cildin umumi dibacesi, e, umumi dibacesi sayılan birinci cildin dibacesinde de bunu apaçık söylemektedir. Menakıbil Arif'inde şöyle bir hikaye var. Bir gün Sultan Veled buyurdu ki, dostlardan biri babama şikayette bulundu ve alimler Mesnevi'ye neden Kur'an diyorlar diye benimle bahse girişti. Dönemin e, uleması e, bu iddiayı kesinlikle reddediyor. Ben de Kur'an'ın tefsiridir dedim. Mecburen tevile girişeceksin. Tefsiridir deyince babam bir lahza susup sonra a sersem. Niçin olmasın? A eşek. Niçin olmasın? A e, falan falan.
Falan falan küfür sövgü ifadesi.
Burada bir küfür var. Niçin olmasın? Peygamberlerle velilerin harfi zarflarda Tanrı sırlarının nurlarından başka bir şey yoktur ki Tanrı sözü onların temiz gönüllerinde biter. Irmağa benzeyen dillerinden akar. İster Süryani dilinde olsun, ister Seb'al Mesani dilin, dilince, ister İbranice olsun, ister Arapça. Bu kitapta buna benzer birçok hikayeler vardır ki Mesnevi'nin yazıldığı tarihten itibaren Tanrı vahyi olarak tanındığını gösterir.
Şimdi Vedat, biz Kur'an-ı Kerim okuması bittikten sonra sadakallahul azim deriz. Yüce Allah doğru söyledi deriz. Mevleviler ne diyorlar?
Mevlevi karileri, yani Mesnevi karileri, Mesnevi'yi okuyanlar, Mesnevi'nin sonunda Ee, ululuk sırlarını keşfeden Mevlamız, Mevlana'mız böyle buyurdular demek olan İnçunin fermut Mevlana'yı ma keşfe esrar esrarhayı kibriya.
Yani yüce Mev
Yücelik sırlarını keşfeden Mevlana'mız böyle buyurdular deyip Mevlana'yı bitiriyorlar. Mesnevi'yi okumayı bitiriyorlar.
Mesnevi hatim ediyorlar yani. Olay bu.
Yani orada zaten Mesnevi'nin bir e, e, keşif mahsulü oldu. Yani ilham mahsulü olduğunu da e, ikrar etmiş oluyorlar sonunda.
Şimdi Vedat şöyle bir durum var. Mevlana bırakın tevil etmeyi, tevil edenlere çatıyor. Neden tevil ediyorsun?
Mesela bu da kendi oğluna çatıyor az evvel okuduğumuzda.
Yani kendi oğluna bile sen bunu niye böyle kabul etmiyorsun diye.
Oğlu toplum içerisinde ya o Kur'an'ın tefsiridir diye bir tevile kalkıştan da Mevlana köpürüyor. Sen neden öyle söylüyorsun? Niçin Kur'an olmasın? Kur'an'ın kendisi olmasın diye köpürüyor.
Yani çok ilginç. Aslında şey var. Az önce kitaptan okudun ya gerçek tasavvuf diye. Aslında kitabın başlığını doğru koymuş. Gerçek tasavvuf bu.
Tabii.
Tasavvufun bütün sermayesi, tasavvufun bütün kazancı yalan, Allah'a iftira, yalan, dolan, Cenab-ı Allah'ın söylemediklerini ona iftira budur yani. Din deyince bu kimselerin anladıkları şey budur. Allah bize
Yani aslında tasavvuf eşittir Allah adına yalan söylemek.
bu kadar yani. Bu, bu kadar. Tasavvuf eşittir Allah'a iftira atmak. Tasavvuf Allah'a iftira atanların dinidir. İbn-i Kayyim el-Cevzi diyor ki öyle bir şeriat uydurdular ki diyor. Yalan, iftira ne ararsanız var. Ne ararsanız var. Şimdi sadece bu konuda şey yalnız değil. Yani Mevlana yalnız değil. Gerçi o tek başına yani Hazreti Muhammed Kur'an-ı Kerim'in Allah'a ait olduğu hususunda bu kadar ısrar etmiyordu ya. A eşek niye inanmıyorsun? A bilmem ne niye inanmıyorsun? A falanın çocuğu niye inanmıyorsun demiyordu kimse.